Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız? Teşekkür ederim.
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Alışveriş, Nişantaşı.
Evet, alışveriş, öyle biraz dolandık. Ee, arkadaşlarımızla buluştuk. Bir şeyler içtik, kahve, çay, çay kahve yaptık. Şimdi dönüyoruz artık.
Nasıl gidiyor sahneler, konserler?
İyi vallahi, çok güzel gidiyor. Yoğun konser maratonu var, turnelerimiz var. Ee, öyle oradan oraya, oradan oraya koşturuyoruz.
Yaz nasıl geçti efendim sizin için?
Vallahi yaz hep çalışarak geçti. Öyle çok pek bir tatilde yapamadık. Ee, bir dört beş gün biraz yaptık. Sonra döndük bir dört beş gün daha yaptık. O kadarcık yani. Başka hiçbir şey yapamadık. Çalıştık. Ee, uzun süre çalışamamıştık zaten pandemi dolayısıyla.
Evet.
Çalışalım, iyi geliyor çalışmak.
O açığı kapattınız mı pandemideki boşluğu?
Güzel.
Doldurabildiniz mi pandemi?
Ee, çalışıyoruz.
Hayranlarınızla.
<laughs>
Konuşmaları.
Yeni bir şey var mı?
Çalışıyoruz.
Şarkı ve albüm, yeni bir şeyler var mı?
Yeni, yeni şeyler var, hep var. Zaten şarkılar hala hazırda. Ama, e, işte, e, bir sonbahardan sonra güzel bir şeyler çıkaracağız. Belki dört beş, beş, beş şarkılık bir şey istiyorum.
En son, en son bir
Çıkartacağım. Hazır duruyor çünkü şarkılar.
Artık bu dönemde albümlerin hani çok satmadığı hep söylenir ya. Bu anlamda bu dönemde albüm yapmak daha artık maliyetli, külfetli mi oldu? Daha mı yorucu o işlere girişmek? Hani tek şarkılık işler yapmak mı daha mantıklı sizce?
Hayır, e, maliyetten ziyade artık tüketim çok, e, korkunç olduğu için, e, bir albümü alıp insanlar nedense şarkıları dinlemeye bile tahammülleri yok. E, o yüzden hani böyle tek şarkı tek şarkı, e, a-, şarkılar hazır olsa bile hani tek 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 tek, e, vermek tercih ediliyor. E, hem de şöyle bir, e, güzelliği var. E, tek tek olduğunda klibini çekiyorsunuz. Hepsi derlenmiş oluyor. Şimdi on, on iki, on, on, on iki şarkılık bir albüm çe-, yaptığınızda hepsine de klip çekemiyorsunuz. Arada güme gidenler de çok oluyor tabii. Hmm, eskiden radyolar, e, klip çekmediğiniz şarkıları da keşfederlerdi. Ve öyle derdik mesela, derdik ki bir radyolar çalsın bakalım hangi şarkı öne çıkacak. Ona göre hani bir klip şarkısını ona göre seçerdik. Şimdi o da yok. Ee, öyle olunca biraz daha zor oluyor. Ee, işte fokus gruplarla böyle, e, tek tek seçip tek tek çıkarmak, e, herhalde daha kolay gibi görünüyor. Ama bir beş şarkılık bir, e, ne diyeyim, maxi single mı oluyor?
Hayırlısı olsun inşallah.
<laughs> Öyle bir şey. Belki kışa inşallah var
Hayırlısı. İnşallah.
Eskisi kadar iyi şarkılar yapılıyor mu efendim bu dönemde? Nasıl buluyorsun şarkıları?
Valla var ya, iyi güzel şarkılar da var. Yani, e, sektörel, e, her türlü şarkı var yani. E, siz de dinliyorsunuzdur muhakkak. E, arada çok böyle, evet, gerçekten hitler, güzel işler, e, çıkıyor. E,
Farklı bir dönem yaşıyoruz. Siz bir açıklamanızda ben yeni bir soundlar yapıyordum. Yani genç kuşak da bunu çok beğendi, çok beğeniyor, algıladılar dediniz. Yani böyle bir değişime doğru mu gidiyor müzikte, ürünlerde, şarkılarda? Siz buna uy- ayak uydurmaktan mı bahsettiniz orada?
Ya, klasiğin her zaman yeri vardır, eee, ama gelişen, eee, tarzları ve sound'ları da takip etmek gerekiyor. Çünkü popüler müzik yapıyorsunuz, adı üstünde popüler, yani ne popülerse onu yapıyorsunuz. Eee, benim klasik Funda Arar tarzı elbette ki şarkılarım var, onları da yapacağım. Ama böyle arada güzel böyle far daha farklı sound'lar da, eee, iyi oluyor, güzel oluyor. Neden yapmayalım? <chuckles> Bir şeyi böyle, eee, böyle bakmamak gerekiyor müzikte.
Siz kimle? Bir sürü, bir sürü bizi, sizin çalışmanız olduğunu bilmiyorum ama bir sürü şarkıcı, rapçilerle, R and B'cilerle böyle çeşitli e, soundlar geliştiriyor.
Ben Semicenk'le beraber bir düet şarkı yaptım. Al Sevgilim diye duymuşsunuzdur.
Evet.
Eee, o çok güzel gitti. Hâlâ da a eee, aylar geçti üstünden. Hâlâ da, eee, gerçekten listelerde ve çok dinleniliyor. Eee, o da yeni daha Yani sound'lar farklı aslında. Şarkılarda pek bir farklılık yok. Eğer hani şey değilse, rap değilse, eee, sound'lar farklılaşabiliyor ama şarkıları bir gitarla okuduğunuzda şarkı hep aynı şarkı yani. Sound işi size kalmış. İster klasik anlamda bir aranje yaparsınız, ister öbür türlü aranje yaparsınız. Böyle.
Peki en son bir açıklamanızda da hani benim kıyafetlerimdense şarkılarımla öne çıkmayı tercih ederim gibi bir şey yapmış.
Ben öyle bir açıklama yapmadım. Hatta o bir alışveriş merkezindeydi. Sadece merhabalaştık ama öyle bir şey yazmışlar.
Evet.
Eee, sahnede her zaman kıyafet de önemli. Çünkü herkes ne giyecek acaba diye. Gelmiyor mu? Geliyor.
Merak ediyorlar değil mi? Acaba ne
Evet.
Tabii ki de merak
giyecek?
Biz acaba dedik ya.
ediyorlar. O da bizim işimizin bir parçası. Ama elbette ki ben müzisyen olarak ve şarkı söyleyen biri olarak sahnede tabii ki de numaralandırırsak birinci, eee, sahne performansı tabii ki de.
Görsellik önemli.
Ama diğer görsel kısmı da işin çok önemli. Önemsiz diyemeyiz yani.
Peki en son Gülben Hanım da bir açıklama yaptı.
Evet.
Artık starlık bitti. Eski e, ben asolistim böyle bir açıklaması oldu. Eski starlık dönemi kapandı Türkiye'de. Artık herkes e, aynı seviyede gibi bir açıklaması oldu. Siz nasıl görüyorsunuz yani geçmişten günümüze?
Herkesin aynı seviyede olması imkansız yani. Çünkü, eee, şimdi tabii ki de bir isim ver, bir kıyas, kıyas yapmaktan bahsetmiyorum ama herkes aynı seviyede diye bir şey söylememiştir ama evet yani asolistlik ka- eee, kavramı
Yok, şunu söyle aslında. Starlık, starlık girdiğimiz bir rol aslında bunun bir gerçekliği yok gerçek hayatta.
Seçkin Bey daha iyi biliyor.
Ben mesela on altı yıldır e, topuklu ayakkabı giymiyorum dedi.
tabii ki de yani sahnede s- E, evet doğru söylemiş çünkü sahnede starsınız evet. Ama sahneden indikten sonra da şimdi ben burada da böyle yani o olmaz, anladın mı? Sahne kıyafetiyle gezemem yani şuralarda ben starım, Funda Arar'ım falan diye.
Evet, biliyorum.
Öyle bir şey olamaz. O öyle gezersen o zaman kafayı sıyırırsın zaten.
<laughs>
Normal hayatını herkes gibi, eee, geçirmek, geçirmen gerekiyor. Ee, yani sahne işini orada kalması lazım. Kapıyı kapatıp çıkacaksınız oradan. Ee, öbür türlü delirirsiniz. Yani öyle bir yaşam yok arkadaşlar. Ee, starlık kavramı derken de dünyada da artık eski bir Madonna, bir Michael Jackson, değil mi?
Evet.
Öyle bir kavram olmuyor. Niye olmuyor bilmiyorum. Sektörel bir problem galiba.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok verimli bir sohbet oldu.
Evet. Sağ olun, sağ olun.
<laughs> İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Sağ olun.